Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte para devirme oyunu oynuyoruz.
Oley!
Evet.
Kim başlıyor önce? Taş, kağıt, makas.
Ben. Bir daha üç tur, üç tur.
Hayır, bitir. Atıyorum. Oy.
Sadece devirdiklerini alıyorsun. En son sayacağız.
Evet.
O sayılmaz. Onu almıyorsun. Onu geri dikleştir aşkım.
Hayır, o da sayılmıyor. Düzelttim. Hı, bayağı almışım ha. Ay, devirdim. Devir, devirdiklerimi düzeltiyorum.
Sıra Bade'de.
Evet. Aa, yes! Evet, topu alayım.
Yere düşen sayılmaz.
Merhaba. Al bunu. Yardım ediyorum işte. Bu da sayılmıyor. O sayılmıyor.
Beren.
Atıyorum. Oo. Atamadım.
Tamam, geçti artık. Üç tane.
Yirmi. <laughs> Düzelt lütfen. Üç para.
Sıra Bade'de.
At. Yeri de düşürmüşsün.
Yere düşürdüklerini tekrar koy.
Bu da say- Ay hepsini de bilirim inşallah. Bir Bade'ninki, bir de benimki.
Hadi bakalım, sıra Beren'de.
Şunu çek. Hayır. Elinde tut.
Hiç deviremedi Beren. Vay.
O güzel devirdi.
Bence şeyler de sayılsın anne. Çünkü ben devirdim.
Hayır, yere düşenler sayılmaz.
Ama o devrildi. Bu devrildiği için. Top ileri gitti ya, onu aldım.
<gasps> Doldu.
Ay. İstersen bana okuyun.
Evet, bir.
İki, üç. İki tane.
İki tane. Yere düşen sayılmıyordu ama.
Yüz yirmi. Anne benim paralarım ya.
Peki.
Yüz yirmi lira. Benimkiye bak, dop dolu. Aynı. Aa!
<laughs>
Dop dolu diyene bak. Ya ben de.
Şimdi o düştü mü sayıyoruz onları?
Hayır. Ne yaptın ya? Beni bir de uğraştırıyorsun. Peki, oley.
Bravo.
O yere de düşmüş.
Evet, bu kadar paramız kaldı.
Haydi bakalım. Aa.
Aa, şimdi az para kaldığı için düşürme olasılığınız daha az.
Anam paraları da. Nerede top? Top nerede?
Bu tarafa gitti.
Paraları. İkinci de. Hangi ara topladım bunları? Benim o. Biliyorum. Bakayım ben. Taktiğim var. yüz lira düşmüş. iki yüz on. Güzel. Ha, bir Bade'ninki, bir de benimki. Hadi bakalım. Orada kalsın. Hangisi benim de bu benim. Topu ver. Şimdi atıyorum. Paraları biraz şuraya yakınlaştırsak.
Hayır, nasıl kalıyorsa öyle. İşin zaten şimdi zor tarafı bu.
Dermiş. <laughs>
Vay Bade, hepsini devirdin. Kaldı son iki.
İnşallah hepsini ben alırım. Paraları donmuş. İnşallah gelmez. Yes! iki yüz lira bana kaldı kesin.
Dur bakalım.
Kazanan. Ah.
Kazanan bir olacak.
Evet. Ay korktum.
Vuramadı Beren.
Kaç tur oynayacağız anneciğim? Ay yana gitti. Alıyorum topu. Ben alıyorum. Al bakalım. Olmadı.
Gene olmadı. Kızım topu düzgün ver kardeşine.
Geçti. Ya hayır ya.
Son bir tane iki yüz lira kaldı. Hala vuramadılar.
Evet. Çık bakalım. Bende miydi?
Evet.
Yes!
Evet. Şimdi ne kadar paramız var bir sayalım bakalım. Çünkü kazanan bir olacak. Evet, şimdi Beren'in paralarını sayıyoruz. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz.
iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, iki yüz, bin altı yüz,
Yüzlüklere geçelim. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki, iki bin yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz yirmi, iki bin altı yüz kırk, iki bin altı yüz altmış, iki bin altı yüz seksen,
bin yedi yüz, <laughs> iki bin, iki bin yedi yüz,
iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz yirmi,
iki bin yedi yüz yirmi, iki bin yedi yüz, iki yüz,
iki bin yedi yüz kırk, iki bin yedi yüz altmış.
iki bin yedi yüz yetmiş, iki bin yedi yüz seksen, iki bin yedi yüz doksan, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz on, iki bin sekiz yüz yirmi, iki bin sekiz yüz otuz, iki bin sekiz yüz kırk T L'si var.
Kaç lira mı?
iki bin sekiz yüz kırk T L.
Azmışım.
Şimdi Bade'ye geçeceğiz. Bakalım Bade'nin ne kadarmış. Şimdi Bade'ye geldik. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz.
yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz,
Yüzlüklere geçelim. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki, iki bin yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin üç yüz elli, ellilere geçelim.
bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki, yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, elli,
iki bin dört yüz, iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli,
iki bin dört yüz, iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli,
iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli,
iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli,
iki bin altı yüz altmış, iki bin altı yüz yetmiş, iki bin altı yüz seksen, iki bin altı yüz doksan, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz on, iki bin yedi yüz yirmi, iki bin yedi yüz otuz, iki bin yedi yüz kırk, iki bin yedi yüz altmış, iki bin yedi yüz seksen, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz yirmi, iki bin sekiz yüz kırk, iki bin sekiz yüz altmış, iki bin sekiz yüz seksen, iki bin sekiz yüz doksan, iki bin dokuz yüz.
iki yüz altı yüz altmış, beş, on, iki bin doksan, iki yüz on, yirmi, otuz, kırk, seksen, yirmi, kırk, yetmiş, doksan.
Senin ne kadarın vardı be? Bade senden daha fazla. O yüzden Bade bu oyunu kazandı. Şimdi tekrar paralarımızı koyup ikinci bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme başladık. Hadi Bade bakalım. Wow. Yere düşenleri ilk etapta almıyoruz. Sonrasında azalınca alıyoruz. Onları geri koyuyoruz masaya. Bade bütün paraları topladı zaten. Masayı sallama anneciğim.
Evet, sıra Bade Beren'de. Güzel.
Yere düşen oldu mu?
Bir tane.
Kovamı verebilir misin? Dur ben alayım. Almayı unuttum.
Badeciğim bırak kardeşin alsın. Sen niye burada duruyorsun ki? Orada dursana.
Çok az para toplamışım. Arkadaşlar bu kadar.
Evet, sıra Bade'de şimdi. Hepsi yere düştü. İki tanesini alabiliyorsun.
Kaşıyor.
İki tanesini alıyorsun, diğerlerini diziyorsun demiştim.
Ben topu vereyim sana. Tabii ki de. Top hep koridora gittiği için. Bu senin. Vereyim. Ay şu an bütün paraları topladım. <laughs> Ana üç tane.
Üç tanesini alıyorsun.
Al bakalım. Üç mü? Top nerede?
Bilmem. Oraya doğru gitti.
Şunu alalım.
Evet, sıra Bade'de. Bayağı döktün ha.
Kesin Bade kazanacak bu tur.
Bakalım.
Arkadaşlar benimki böyle. Açarım. Oo.
Bir, iki, üç.
Aa!
Saymamam gerekiyordu demek ki.
Bir o.
Oo, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Yeah!
Bravo.
Bir tane ye, yere düşmüş. Bir tane de zaten burada önemli olan kaybetmek ya da kazanmak değil ki.
Oo. Eğlenmek için oynuyoruz anneciğim.
Evet, eğlenmek için. Evet.
Al bakalım paralarını.
Al bakalım. Aa, <laughs> gitti.
Önce keşke paralarını koysaydın anneciğim.
Keşke. Dur sen çekeyim ben onu.
Bir, iki, üç.
On liracık ne?
on liracık.
On. Bir buna bakar mısın anne?
Evet gördüm. Bir, iki, üç. Bir tane on lira da Bade aldı.
Demek ki öyle görmemek lazımmış. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa! Yüz lira uçtu.
Kaç tane kaldı? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane. Artık yere düşenleri alabiliyorsunuz. Onu alabilirsin. Zaten direkt yere düşüyor hızlı attığınız için.
Pardon bana. Baksana şunu dedim.
Bir, iki, üç.
Sayınca demek ki şey değiyor. Kaç liraymış bakalım. yüz yirmi.
Bir, iki, on.
Ne?
Ne oldu?
on dedim.
Olabilir. Bir, iki, yirmi.
Ay yirmi.
yirmi dedim, yirmi lirayı vurdum bari.
yirmi yirmi daha kırk. Nice. iki yüz liracık.
Bir, iki, otuz.
iki yüz oldu. On. Bir, iki, iki yüz on.
Üç.
Ay anne.
Sen bütün paraları aldın. Bir, iki, üç.
On. On.
Ah anneciğim, bir bıraksan da Beren kendi parasını kendisi alsa.
Bir, iki,
Üç yüz.
üç yüz.
Dur.
Bir, iki yüz, iki yüz yirmi. Üç para kaldı ve hoppala! <laughs> Kafandan sekti. Tüm paraları neredeyse ben aldım. Bir, iki, üç. İki yüz.
Hadi bakalım.
Dermişim.
Yani paraları saymaya gerek yok zaten. Kazanan belli.
Yani. Saymamız gerek.
Hadi bakalım. iki yüz lirayı Beren mi vuracak, Bade mi vuracak?
Hadi iki yüz on gelsin.
iki yüz gelsin, onu Alsın.
Anne.
Olmadı. No, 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 no.
İyi. Bana acıdın. Yeah!
Bravo! Oley! Beren vurdu.
Oley! Ama
Tabii ki bu oyunun kazananı, gösterin kutularınızdaki paraları, hiç saymaya bile gerek yok.
Bade.
Zaten belli. Göster. Bu oyunun kazananı tabii ki de Bade oldu.
Bade. Ama evet.
Yani iki sıfır.
Önemli değil.
iki sıfır Bade önde. Şimdi paralarımızı dizip üçüncü oyunumuza geçelim.
Evet.
Evet, üçüncü oyunumuza devam ediyoruz.
<laughs>
Tabii ki kazanan Bade olduğu için gene Bade başlıyor.
Bir sıfır mıydı?
Bir, iki,
Hayır alma, alma.
üç. Bade! Bade hiçbir şey bırakmadın.
Yerdekiler sayılıyor mu?
Sayılıyor. Bade. Hiçbir şey bırakmadın ki.
Efendim.
İnanamıyorum. Bade vurdu, gol oldu. Beren hepsini vursan anca kazanırsın bu oyunu. Diyeyim sana.
Oho, benim kutum dolmaya başladı bile.
Bu nasıl bir şans ya? Bari şu tarafa doğru vur da birazcık kızıma tiyo vereyim.
Oho, arkadaşlar doldu benimki. Ne tarafa vurayım?
Benden tarafa doğru vur birazcık. Şöyle şöylemesine vur ki.
Hey! Böyle mi?
<laughs> Hayır, tam tersi.
Yok. Tam.
Ha, aynen. Şöyle yuvar.
Anne bence buraya sıfır para girecek.
Beren. Beren inanamıyorum. Kız.
<laughs> Şap diye.
Hadi aşkım.
Bakalım. Kapımı verir misin? Direkt doldu ya. Direkt doldu.
Doldurdu ki zaten, baksana ne kaldı. En azından bir iki tane vur be kızım. Bade onları sen düşürdün şimdi. Onları geri koy. Aa, almaya alıştı.
Açıyorum.
Hadi bakalım. Bir. Sana güzel enerjilerimi veriyorum Beren.
Teşekkür ederim.
Bir, iki, üç.
Ve enerjilerim bunlar. Çok değerli.
Kardeşim bırak da ben kendi paralarımı kendim şey yapayım.
Hayır, o yüz lirayı şimdi düşürdü.
Hayır, on lirayı düşürdü.
Hayır.
Sen de çok fenasın ha. Aldığın paralar yetmedi.
üç yüz girdi. üç yüz elli, üç yüz altmış lira girdi.
Az. O da bir şeydir. Hiç vuramamaktan iyidir.
Hmm. Ama yakın vuruyordu böyle ıı, atıyor.
Alakası yok. Vuruyor işte. Hadi. Hadi bakalım.
Bir.
Bir, iki.
Atama.
Bade bu ne hız?
Hızlı atarsan hızlı koşarmışlar anne. Öyle diyorlar.
Hmm.
Ah. Hoppa.
<laughs>
Ah. Ay. Ay. Ay döküldü hepsi.
Toplamaktan yoruldu paraları.
Zevk alıyorum.
Kazanma.
Kazanacağım.
Bir, iki, üç.
Hmm, güzel.
Bırak bari ya.
üç yüz lira mı? Bir, iki, üç. İnanamıyorum. Hiç asma suratını, olur bu oyun.
Düzgün at biraz.
Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Bari bu hepsi bana gelsin.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir.
Beren yani bir tane vursaydın bari.
Şans işte.
Bir, iki, üç.
Aa!
Aa, sen de vuramadın.
Al bakalım.
Bir.
Bade paraları alınca coştu.
İki, üç. Aa!
Oley be, bravo.
Aha!
Bravo, bravo.
Üç kaldı.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Evet, bu para devirme oyununun kazananı Bade. Gelin bakalım. Tam göstermeye gerek yok. Zaten belli annem, paralar taştı.
Emin misin? Anne hadi biraz gösterelim ya.
Tamam hadi getirin. Evet, Beren'in bu kadar. Bade'nin bu kadar.
Mücevheri aldım arkadaşlar.
Evet, güzel bir oyundu arkadaşlar, artık kapanışı yapalım.
Tebrik ediyorum seni de.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve bildirimlere basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bizden istedikleriniz oyun varsa yorumlara yazın. Hoşça kalın.
Yazdığınız yorumları görüyoruz. Çok teşekkürler.
Evet.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Oradan bir kalp gönderelim arkadaşlara.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sizi öpüyoruz. Bay bay.